Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Sivil toplum kuruluşlarının kadın temsilcileri AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir'in düzenlediği kahvaltıda bir araya geldi. D S İ Sosyal Tesislerinde düzenlenen kahvaltıda AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir ve yönetimi hazır bulundu. Toplantıya katılan Milletvekili Tülay Babuşçu konuklara tek tek hoş geldiniz dedi. Kahvaltı öncesi AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Mutlu Aydemir bir konuşma yaparak bir kaynaşma ve dayanışma toplantısı yapmak istediklerini söyledi.
AK Parti İl Başkanlığı Sosyal İlişkiler Başkanlığı olarak tertipledik. Maksadımız e, yıllardan beri aslında hepinizle aşağı yukarı bir araya geldik. Çoğu zaman e, bazı konularda iş ortak, işbirliğine gittik, çözüm ortaklığına gittik, ziyaretlerde bulunduk ancak böyle bir kaynaşmayı çok arzu etmemize rağmen gerçekleştirememiştik. Bir dayanışma ve kaynaşma toplantısını birlikte gerçekleştirememiştik. Ben e, bu toplantının neticesinde bizim e, bundan sonra e, sizin gibi cesur yürekli, gerçekten kadınların e, sosyal hayata entegrasyonu Türk kadını için çok geç oldu. Ama sizin gibi cesur yürekli kadınların sayesinde oldu. Sizin gibi cesur yürekli kadınlarla daha fazla, daha çok arttırmak için e, bazı konularda işbirliğine gitmek yolunda e, size tavsiye edip e, bu yönde çalışmalarda bulunmayı arzu ediyorum.
Toplantıya katılan Milletvekili Tülay Babuşçu da güzel bir birliktelik sağlandığını belirterek şöyle konuştu.
İlçelerdeki henüz ataması yapılmamış ama faaliyete başlayan yeni kadın kolu başkanlarımız, sivil toplum örgütünün çok değerli, emektar, özverili başkanları. Ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün çok güzel bir birliktelik sağlandı. Değerli başkanımıza da teşekkür ediyorum bu toplantıyı düzenlediği için. Ben kendi adıma söylersem Ankara'da genel merkezde Sayın Genel Başkanımız Güldal Akşit ile birlikte sık sık sivil toplum örgütleriyle çok çeşitli faaliyetler, programlar, projeler, hatta iller arası geziler yaparak birlikte güzel İşler, projeler zaten üretiyoruz. Ama tabii ki ilimizde de, e, yerelde de e, bu işbirliğini yapmak, e, yerel projeler üretmek hepimize, hem teşkilatımıza hem e, bana büyük mutluluk verecektir.